Şöyle üstten alalım. Güzel. Gayet güzel. Herkese selam, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Jandarma modunun başka bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün jandarma olay inceleme olacağız. Yeni bir aracımız var. Mercedes Sprinter. Şöyle yakından bakalım. Ön taraf bu şekilde. Yan taraf bu şekilde. Ve arka taraf bu şekilde. Bir de içine oturayım. Aydınlatmalar bu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi. İçeri geçeyim. İçi de bu şekilde gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Bu aracın GTA 5'e konvertinde emeği geçen başta Legestar'a ve diğer emeği geçen mod yapımcılarına buradan teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık diyoruz. Ayrıca bu kıyafetleri yapan mod yapımcısı H. Talha'ya buradan teşekkür ediyoruz. Emeğine sağlık diyoruz. Güzel bir çalışma olmuş. Gayet güzel olmuş. Şimdilik biz buralardayız. Cinayet olayı olursa bakacağız. Şimdi bir cinayet olayı var. Hemen olay yeri inceleme olarak oraya gidiyoruz.
Looking good, honey.
Shit, find that.
Cinayet mahalline yaklaştık. Oh, silah sesleri geldi. Ne oluyor orada?
Oh my God.
Kim kimi vurdu? Mevzu burada oluyor. Şöyle yapalım. Ben şuraya çekeyim de aracı.
Assistance required on Amarillo Vista.
Bakalım şimdi. Bir sırt çantası var burada.
This is 2 Echo 12. Let me clear another call, then I'll be on my way.
Bakalım. Yaklaşık 45-50 yaşlarında bir erkek. Beyaz. Okey. İlk önce burayı bir çevirmemiz lazım. Ekip geldi. Tamamdır. Ben şuradan bir koni alayım. Şöyle. Devam edin, devam edin. Şöyle yapalım buraya. Bir tane atalım. Şöyle çevireyim ben burayı. Şuraya da bir tane atalım. Gören kaçıyor. Şimdi şuradan da geçmesinler. Burayı da kapatayım ben. Bu yolu komple kapatıyoruz. Tamam. Bak gelenler bakıyor. Bak bak bak. Bakıyorlar. Sonra gidiyorlar. Bunu bir kaldırayım ilk önce. Tamamdır. Şuradan şimdi bantımı çıkartayım. Burayı bir kapatalım. Şöyle atalım. Güzel. Ben buraya bir tane koni koymuştum ya. Nereye gitti o? Neyse şurayı bir kapatayım ilk önce. Buradan da geçmesinler. Burayı da kapattık. Jandarma olay yeri girmez.
Stop complaining. Be happy you got a job.
Buradan da karşıya atabilirim aslında. Şöyle. Şöyle yapayım. Şu direkten itibaren atabilir. Yok, oradan atamıyorum. Şuradan atabilirim. Bir dakika birader. Şöyle. <laughs> Adam da koşuyor. Şöyle attım mı tamamdır. Komple kapattık burayı. İyi oldu böyle. Tamam. Okey, şimdi işimize bakalım. Bakalım şimdi neler var burada. Bir tane sırt çantası görüyorum. Burada bir tane ne var bu? Bu nedir? Defter mi? Defter gibi bir şey galiba ya. Anlayamadım ne olduğunu. Bakayım başka bir şey var mı delil olarak?
Başka bir şeyimiz var mı etrafta gözümüze çalan? Tamam, şimdi şöyle yapayım. Bunlara bir işaret koyalım. Hemen şuradan bu işareti de değiştirmeye vaktim olmadı. Bir dahaki sefere artık jandarma falan yazabilirim ona. Şuna da bir işaret koyalım. Başka da bir şey göremiyorum şu anda gördüğüm kadarıyla. Şu bahçeyi bir turlayayım bakayım. Tabi etrafta olabilir başka bir şey. Şu anda görebildiklerim bunlar. Tamam, şimdi bunu kapattık. Okey, ilk önce bir fotoğraf alacağız tabii ki. Şöyle aşağıdan falan alalım. Değişik açılardan maktulün fotoğraflarını alalım. Şöyle bir üstten alayım. Güzel. Harika. Bir daha alalım şöyle. Bakayım nasıl çıkmış. Gayet güzel çıkmış. Okey. Bir de şöyle alalım. Bu açıdan bir alayım. Şöyle. Güzel. Tamam. Şöyle üstten alalım. Güzel. Gayet güzel. Bakayım nasıl çıkmış. Gayet güzel. Şöyle. Güzel. Evet. Bir de şöyle alalım. Gayet iyi çıktı. Bakayım. Tamam. Gayet güzel. Bu kadar yeterli. Bu tamam. Bunu hallettik. Bu delilleri bir toplayalım. Ben kapımızı açalım. Delilleri toplayayım ben. Delil 1. Bunu alalım. Sırt çantamız. Burada bir defter var. Delil 2. Tamamdır. Başka bir şey var mı? Yine bakayım da etrafa. Şu an için bir şey gözükmüyor. Tamam. Hemen buradan ceset torbamızı alalım. Kendisini artık kaldıralım. Okey. Kendisini de arabaya koyalım. Son olarak kanı temizleyelim buradaki. Tamamdır. Onu da hallettik. Burada başka işimiz kalmadı. Şuraları kaldıracağız. Şeritlerimizi kaldıralım buradan komple. Şeritlerimizi kaldırdık. Konileri de kaldırayım buradan. Tamamdır.
Memur destek için teşekkürler.
Thanks.
Ha, biz de gidebiliriz. Eğer her şeyi aldıysak tabii. Bir şey unuttuysak gidemeyeceğiz. Sanki bir şey unuttuk gibi geliyor ha. Bir delil unuttuk gibi geliyor bana. Bir dakika asayiş. Devam et sen. Biz bir şey daha unuttuk galiba. Bir dakika. Kontrol etmem lazım. Baksana bir delil daha unutmuşuz burada. Ne var acaba? Bir dakika. Var mı? Kontrol edelim. Tekrar açayım. Şöyle bakalım etrafa. Heh. Ne varmış burada ya? Bak. Dikkatimizi çekmedi. Görünmüyor. Toprağa gömülmüş galiba. Pipet mi yoksa? Pipet olabilir mi? Pipete benziyor sanki. Başka bir şey göremiyorum burada. Şurada pipet var. Dikkatimi çeken. Şöyle. Bir tane. Tamam, budur herhalde ya. Evet, pipet. Yok. O değilmiş. Artık bir şey aldık ama. Onu da almış olduk. Tamamdır. Şimdi tamam. Herhalde. Başka bir şey var mı? Yok. Gel bakalım. Osman gel Osman. Tam mahalleden ayrılırken bir ihbar daha geldi. Oraya gidiyoruz şimdi. Olay mahalli bayağı uzakmış yalnız. Jandarma olay yeri inceleme genelde kırsalda, kasabalarda, köylerde falan olur ama biz tabii şehirde yapıyoruz. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Olay mahalline yaklaştık. Doblo çekil, Doblo. Akşam oluyor, Doblo çekil. Daha cesedi inceleyeceğiz. O silah sesi geldi. Oğlum ne yapıyorsun lan, tersten girdin? Hayırdır sen? Adam tersten girdi oraya. Şöyle çekeyim ben. Tamam, böyle iyi.
Tamamdır.
Assistance required on Bay City Avenue.
Bakalım şimdi. Yine erkek.
Dispatch 2 Echo 12 inbound code 3. I'll take the area.
Erkek bir ceset. Ne var burada? Bu ne ya? Bir şey değil galiba. Bakalım şimdi. Yaklaşık 30-35 yaşlarında kumral tenli bir erkek.
Hey.
Asayiş geldi.
I've got you covered.
Bakalım delil olarak ne var burada? Bir defter var, tablet var, bir tane para dolu zarf var. İçinde herhalde para vardır diye düşünüyorum. Şimdi burayı bir kapatacağız. Ben şuradan direkt çekebilirim. Bir bant atalım buraya. Şöyle yapayım. Şuradan atayım. Direkt şöyle kapatalım. Kafadan. Ondan sonra buradan geçmesinler diye şöyle yapacağım. Kaldırımdan geçiyorlar ya. Geçmesinler diye şöyle atalım. Bir tane de buraya attım mı gayet güzel. Tamam. Orayı da kapattık. Bir de şu tarafı kapatayım. Buradan şöyle kapatabilirim ancak.
You were supposed to meet me at the Vespucci Canal.
Ben şimdi buradan kapatacağım. Acaba bunu görünce geri mi gidecekler merak ediyorum.
What do you mean you're in Mirror Park?
Kapattık burayı da. Tamamdır.
What kind of man leaves his wife alone in a foreign city?
Ben bunu kaldırayım.
They have...
Bak. Bak bak. Gördüler şimdi.
That's astonishing.
Lütfen hanımlar beyler ayrılalım buradan. Bantı geçmeyelim lütfen. Okey. Şimdi hemen şuraya işaretlerimizi koyalım. 3 tane delilimiz var. İşaretlerimizi alalım buradan. Birinci delilimiz para dolu zarf. İkinci delilimiz tablet. Onu da şöyle koyalım. Bunu nereden atladın sen öyle ninja gibi? Asayiş ne yapıyorsun Asayiş ya? Ayağımın altında dolaşma Asayiş. Tamam, üçüncü delilimizi de koyduk. Beyler siz şöyle gelin. Çok yakında durmayın siz. Beyler. Bak bak birileri gelip bakıyor buralara. Siz onlara müdahale edin. Gelin böyle. Evet beyler siz burada kalın. Etrafa göz kulak olun. Şimdi bir fotoğraf alacağız tabi. Şuradan bir fotoğraf alalım. Şöyle. Akşam oldu, biz hala inceleme yapıyoruz. Şöyle alalım. Şu açıdan şöyle. Güzel. Böyle alayım ben.
Şöyle üstten alayım bir. Güzel. Delilleri de çekelim. Bakayım nasıl çıkmış. Güzel çıkmış. İnce ayarı çektik. Şöyle güzel. HD. Bir de yerden alacağım. Bir de yerden alayım. Aşağıdan şöyle güzel bir açıdan alayım. Evet, bir de şöyle alayım. Tamamdır. Bir de diğer açıdan alacağım. Nasıl çıkmış bakayım. Gayet güzel çıkmış. Bir de şöyle alalım.
That's the first place we win. Vinewood was sure something too.
Güzel. Nasıl çıkmış bakayım. İyi çıkmış. Bakalım şimdi.
Oh, we seen the Oriental Theater, Red Studios.
Şöyle alalım.
It's all on my bleeder.
Güzel. Gayet iyi. Şöyle üstten alayım.
Sure, Big Mama. Any souvenir you...
Oğlum o kim konuşuyor ya?
You know I can't bring no weed on the plane.
Oğlum geldiniz burada niye konuşuyorsunuz ya? Gidin başka yerde konuşun ya. Şurada işimizi yapıyoruz.
Okay, Big Mama. Hugs and kisses. You're in my prayers, too.
Tamam, şöyle alayım. Bir de yerden alayım, tamam. Bitsin. Oğlum gidin başka yerde konuşun lan. İşiniz gücünüz yok mu sizin? Üstten alalım şöyle.
Hey, look at this damn fool.
Tamamdır, bu kadar yeter ya. Okey. Bunları hallettik.
And
Şimdi delilleri toplayalım.
oh, damn.
Sırayla toplayacağız.
That's a disappointment.
Ondan önce şuraya gideyim ben.
Well, what about one of them shows on me TV?
Delil çantasını alalım. Tamamdır.
I ain't flying way out here to stay in no long-ass line.
Yavaş yavaş toplayalım bunları. Birinci delilimizi alalım.
Well, what good are you then? You can just miss me with all that mess.
Şöyle. İkinci delilimizi de alalım. Şöyle. Üçüncü delilimizi de alalım. Tamam. Başka bir şey var mı buralarda? Yine etrafa bir bakayım ben. Şöyle akşam oldu tabi. Fenerimizi çıkartalım. Şöyle etrafa bir bakalım. Etrafta delil arıyoruz. Başka delil var mı buralarda? Bakalım. Yok gibi duruyor. Tamamdır ya. Herhalde bunu kaldırayım. Şimdi artık cesedi torbaya koyalım. Ceset torbasını alalım. Tamam. Kendisini alalım. Okey. Kendisini aldık. Arabaya yerleştirelim. O da tamam. Son olarak da burayı temizleyeceğiz. Ben mopu alayım. Şöyle kanı temizleyelim.
Buraya aslında ışık falan atmak lazımdı ama artık atamayız. Bitti zaten işimiz. Tamamdır. Mobu da kaldırdık. Tamamdır. Beyler, ilk önce şunları kaldırayım da. Şu bantlarımızı kaldıralım buradan. Bantları sökelim. Tamam, bantları söktük. Başka bir şey kalmadı. Beyler destek için teşekkürler. İyi iş çıkardınız. Harikasınız.
Thanks.
Teşekkürler.
Thanks.
Okey. Tamamdır. Biz de kaçalım. Burada işimiz bitti artık. Gel Osman gel. Tamam, çıkıyoruz.
Hey, what's going on, brother?
Akşam oldu artık. Bizim işimiz bitti. Okey. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.